Türkiye bugün gerçekten çok önemli tarihi günlerinden birini yaşadı. İlk yerli savaş uçağımız piste çıktı. Adı Kaan. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün günlerden istikbal diyerek duyurdu bu gurur dolu haberi. Savunma sanayinde gelinen noktayı anlattı. Terör örgütleriyle mücadeleden asla ödün verilmeyeceğini söyledi kürsüden. Seçmene mesajını ise "Milletim Kandil'den aldığı destekle Cumhurbaşkanı olana bu ülkeyi teslim etmez" cümlesiyle verdi.
Senin uğrunda ölen ordu, ordu budur ya Rabbi.
Evet, hareket. Sizleri bekliyoruz. Uçuş hazır.
Ta ki yükselsin ezanlarla o müeyyed namı.
Galibet. Çünkü bu son ordusudur İslam'ın. Bugün istikbal diyoruz.
Bugün istikbal. Tarihi slogan savunma sanayinin göz bebeği Hürjet ve Türkiye'nin ilk yerli savaş uçağıyla taçlandı. Türkiye'nin gururları pistte böyle yürüdü.
Milli muharip uçağımızın ismi artık Kaan'dır. İsim babası da Devlet Bey'dir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni bir safhadayız diyerek başladı sözlerine.
Artık karada, denizde ve deniz altında, havada, uzayda, her alanda varız. Bugün projelerimizin yeni bir safhasıyla milletimizin karşısındayız.
Görünür görünmez pek çok engelle karşılaştık diye devam etti, yılmadık dedi.
Yılmadık, durmadık. Hedeflerimizden bir an olsun ayrılmadık. Cumhuriyetimizin ilk seksen yılı boyunca kimi iktidarların beceriksizliği, kimilerinin gayrimilliliği sebebiyle ilerleyemeyen, engellenen ve hatta açıkça dinamitlenen istikbali hamdolsun milletimiz bugün yaşıyor. Bugün istikbal diyoruz.
Birilerini rahatsız edeceğiz diyerek sözü muhalefete getirdi.
Tabii şimdi bunlar birilerini çok rahatsız edecek. T C G Anadolu'ya, Altay'a, İ M C'ye, diğer projelerimize neler dediler biliyorsunuz. Hiç kusura bakmasınlar. Biz bunları da suyun öteki tarafındakileri de rahatsız etmeyi sürdüreceğiz. Biz Türkiye'yiz. Biz Türk milletiyiz.
Önce terörle mücadelede kararlılık mesajının altını çizdi, sonra Kılıçdaroğlu'nun arkasına aldığı Kandil desteğine tepki gösterdi.
Buna rağmen bugün buradaki coşku birileri başta Bay Bay Kemal olmak üzere Kandil'den görüşmeler yapıyorlar. Yazıklar olsun.
Kandil bunları destekleyecek. Kandil'in desteğiyle beraber bu ülkede Cumhurbaşkanı olacak. Benim milletim Kandil'den aldığı destekle Cumhurbaşkanı olana bu ülkeyi teslim etmez. Biliyorsunuz Kandil'dekilerin bayrağı yok, ezanı yok, vatanı yok. Onlara buradan bir cevap vermemiz lazım. Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet.